Ticaret insanıyız. Hani benim korkum yok.
Sen içinde ukde kalan bir konu var.
Tabii. Ben yıllardır
Genç
Yara var.
bunu söyledim.
arkadaşlarını gördüğün zaman ben de anlatmalıyım dedin.
Genç çocukları farklı konulara çekiyorlar. 18-19 yaşındaki çocukları çağırıp farklı yarışma şeklinde. Genelde de şehir dışındaki çocukları seçiyor. Daha onlara hükmedebilmek için.
Şehir dışından gelenler
Evet.
Ya otelde şimdi o
herhalde otelde konaklatmama.
Otelde kaldığı için onlara daha rahat hükmedebiliyor çünkü.
bizim artımız neydi? Biz çok iyi bir aileden geliyoruz. Güzel bir hani imkanlarımız zaten belliydi. Ama şimdi şehir dışında imkanı olmayan genç kardeşlerimiz geliyor 18-19 yaşında.
Ben
İstanbul'a belki hayatında hiç gelmemiş.
evet hep dikkat etti.
Bunlara daha rahat
Oynayabiliyor. Peki dikkat ettik mağdurlarda hep bir hani uyanık insan profilinden uzakta saf gençler, yaşları 18, 19, 21.
Evet.
Yani
Zaten 21'in üstünü kabul etmiyor yarışmaya.
kandırılmaya müsait çünkü.
kandırılmaya
Evet.
Müsait.
çok müsait.
Tabii kesin.
Peki sen daha sonra diyorsun ki bir sene sonra beni bir daha çağırdı.
Ha, evet. 2009 yılında tekrar çağırdı. Ben Kıbrıs'taki yarışmaya tekrar gittim.
Orada ne yaşadın?
Orada birinci olacağımı söyleyerek davet etti beni. Ben de yarışmaya katıldım. Provalar aynı şekilde, düzenli şekilde hepsi gidiyor. İşte her şey çok güzel. Son gece bir gün önce, yarışmadan bir gün önce odasına gelmemi istedi.
Otelde.
Otelde evet. O direkt odasını hani bu gece odamda
Ne dedi?
Kendi mi arıyor?
görüşürsek, yok direkt yüz yüze söylüyor.
Arada bir aracı mı?
Bu gece odama gelirsin. Yarın dedi yarışmada birinci dereceni vereceğim dedi. Ama dedi gelmezsen dedi unut. Ben de o sene dereceye bile sokmadı. İlk beşe bile sokmadı. Sadece en iyi yürüyen manken olayı olarak ödül verdi. Yani gece sonunda da yemek yerken masama tekrar gelip oturdu.
Mansiyon
Dedi ki ne oldu dedi.
Ne dedi?
Yakışıklılık, boy, fos bir şey fark etmiyor dedi. İlk beşe şu an giremedin dedi. Dedim canınız sağ olsun, benim için sorun yok dedim. Bu şekilde kapattım.
Odasına, otel odasına gitmediğin için.
Tabii.
Zaten bir de şöyle bir şey var. Yarışmacılardan şimdi diyorum ya 18-19 yaşında kandırılmaya müsait. Bir de özellikle bazı imkanları, kısıtlı imkanlarda olan insanlara farklı şeyler sunuyor. Bak sen de yap şöyle olursun. İşte bak abilerin şöyle oldu, şuradalar, bundalar. Çocukların gözlerini boyuyorlar. Bir de çocukların da imkanı yok. Bazısının kandırılıyor, bazısı kanıyor, bazısının içinde var yapıyor. Bilemiyorum onu ama çocuklar bu şekilde yöneliyorlar. Ve size emin olun, müşteri ediyorum, en az 3-4 kişiyle bir yarışma içinde böyle diyaloğa giriliyor. Ondan sonra finalde sadece bir tanesi oluyor. 2-3 tanesi de olan olduğuyla kalıyor yani. Biz bunlara da şahit olduk.
Bizim Kıbrıs'ta en az 8-10 kişi vardı.
Yani isteklerini kabul edenler oluyor.
Tabii.
8-10 kişi vardı isteği kabul eden.
Onlara da belki birincilik ya da ikincilik vaat ediyor.
Evet. Birincilik vaat edebiliyor.
Yok yok.
Birincilik vaat ediyor.
7-8 kişi de o zaman beraber oluyor aynı anda.
Kabul ediyorlar isteklerini.
Yarışma sonrası isyan edenler oldu.
Yani.
Ben de oldum niye yapmadım diye
Ben de her şeyi yaptım.
Ben onun sözünü
tartışma çıktı.
Tabii.
dinledim, her dediğini
Tabii
Ben her şeyini yaptım.
yaptım.
tartışma da çıktı aynen.
Büyük kavgalar çıkmadı
Hani şey gibi.
Tabii.
mı?
Yok şöyle orada şöyle bir olay oluyor. Diyor ya hani tilki dönüyor, 40 tane tilkinin kuyruğu birbirine değmiyor. Çünkü hiçbirinin birbirinden haberi yok. Sadece finalde hepsi öğreniyorlar. Ondan sonra tabii fiyasko. Ama şimdi bazı şeyleri de söylemek çok zor. Bizim toplumumuzda şimdi kalkıp oradaki bazı bunu yaşayıp da derece alamayan ya da giremeyen arkadaş nasıl çıkıp burada diyecek ki ben evet ben bunları yaptım ama Bunu demek çok zor.
Nasıl çıkıp anlatabilir?
Yani onu diyebilecek ben çok fazla kimsenin olduğuna inanmıyorum.
2017'de Sabah gazetesine de yansıyan zaten bir taciz şeyi var, haberi var.
Bir de şöyle bir olay var.
Bir de daha önce şey de yaptık. Fotoğraf çekimine bizi stüdyoya aldı. Bütün mankenleri tek tek silip mayoyla fotoğraflarını çeker Erkan Özerman. Katalog yapmak için. Kataloğu o şekilde düzenlerken o zamanki fotoğrafçı vardı.
Fotoğraf Abdurrahim Sönmez vardı. Best Model'ın fotoğrafçısı.
Abdurrahim Sönmez diye fotoğrafçı vardı.
Evet.
Dedi ki eğer dedi birinci olursanız dedi burada dedi tamamen çıplak fotoğrafınızı çekeceğim zaten dedi.
Çekeceğim dedi.
Bu dedi Best Model'ın geleneğidir.
Ben de ne alaka?
Vardır dedi. Yani söyledi.
Sonra o fotoğraflar ne oluyor? Kasalara
Kasalar tabii.
Evet.
kaldırılıyor.
Şöyle
Kasalara kaldırıldıktan sonra sen yarın öbür gün bir açıklama yaptığında Ender, Önder sus
Evet.
kendi fotoğrafımı.
Evet.
bak kasada
O
Tabii.
fotoğraf var deniliyor.
fotoğraflar var.
Tabii.
Bize de o fotoğrafın çekileceğini
Şantaj dedi.
Tabii.
Söyledi direkt, ben dedim biz dedim böyle bir şey yapmayız dedim.
direkt onun kendi fotoğrafçısı söyledi.
Dedi ki bu bizim kuralımız. Yani onu çekmezsen zaten olamazsın dedi.
Yarışmacıların iddialarını izlediniz. Mesela Oğuzhan daha çok küçük, 19, 18-19 yaşında yarışmaya katılıyor.
İçeride tanıştık. Evet.
Ve orada diyor ki ofisine gittiğim zaman o kadar endişeliydim ve korkuyordum ki masada duran suyu içmeye korktum ki içine bir şey atmıştır diye. Dün Erkan Özerman'la onların da bir yüzleşmesi vardı.
Evet.
Onu da bir izleyelim, getirelim ekrana.
Aa,
Su içemiyordum mesela, klimanın altında terliyordum.
su içemiyorsun, nedenini söyle.
Çünkü
Anladım ama sen söyle.
yani korkuyorum içinden ne yapacak diye.
İçine bir şey
Evet.
Bayıltırlar.
atılmıştır diye filan mı?
Evet. Aynen.
Filmlerdeki gibi.
Aynen.
Suyumun içine bilmem ne diye çocuğu çağıran benim. Ajansıyla beraber geldi.
Evet.
Bak oğlum sen geçen sene girdin.
Oğuzhan.
İstikbal Vadisi ismini bilmiyorum kızım.
Oğuzhan.
Nereden bileyim
Peki bu
Oğuzhan.
ya?
insanlarla yüzleşebilir misiniz? Bağlanmak isteyenler var çünkü.
Döverim. Döverim kalkar döverim. Ne demek yüzleşiyorsun?
Dövemezsiniz. Ne demek?
Burası mahkeme
Hayır, hayır.
Döver.
Hayır, hayır, hayır.
şeysi mi ya? Ben söyleyeceğimi söyleyeyim. Ne isterseniz yapın.
Onlarla konuşmak ister misiniz? Söyleyin.
Ben sizlerle uğraşacak halim yok.
Bu yarışmanın ilk çıkışı o zamanlar Lee vardı bizim dönemimizde. Hala devam ediyor mu bilmiyorum. Erkan Özerman'ın ortağı. Yabancı asıllı bir arkadaş o da. Bunlar Fransa'ya gidiyorlar. Erkan Özerman biliyorsunuz Fransa'ya çok fazla gidip geliyor. Yani orada yaşıyor, evi de var. Fransa'ya gidip geliyorlar. Orada bir yarışma görüyorlar, modellik yarışması. Orada akıllarına canlanıyor. Diyor ki biz aynısını Türkiye'de yapalım. Ama bunların yapma amacı ya da yapacakları tarz daha farklı. Düşünce anlayışı aslında farklı. Çıkış amacı farklı. Yani biraz daha kendi isteklerinin doğrultusunda rahat hareket edebilecekleri bir şey yapmak için gelip yarışmanın devamını burada yapıyorlar. Bir de şöyle bir de olay daha var. Best Model of the World, biz hatta 2009'da gittiğimiz zaman yarışmaya, şöyle kurmaca bazı şeylerin olduğunu söylemek için söylüyorum. Yarışmaya bir gittim. Benim Türk iki tane arkadaşım, biri bay biri bayan.
Yani kimliklerinde hani çifte vatandaş olan.
Biri Kazakistanlı, öbürü Rus. Yarışmaya öyle sokmuş. Çocukları tanıyorum, Türkler yani. Yarışmaya sırf sadece yurt dışından geliyor görüntüsü vermek için.
Evet.
Ajanslardan, yabancı ajanslardan model getiriyor. Diyor ki bugün çalışan ajanslar var. 3 ay burada kalıyorlar ya çocuklar. Best Model'ın olacağı gün gidiyor ajansa alıyor. Atıyorum Ukraynalı, oralı, buralı. Diyor ki gel seni yarışmaya götüreyim diyor. Yarışmaya sokuyor. Sadece orada görüntü olsun diye. Çünkü Best Model of the World'ü de Erkan Özerman yapıyor. Orada zaten birinci yine kendi belirlemiş. Zaten kendi belirlediği kişiyi yapıyor genelde. Çocukları getiriyor Türk'ü. Annesi yabancı, çocuk Türk asıllı. Orada ben şey gördüm. Yabancı bayrak altında çıktığını gördüm. Bu şekilde yarışmayı düzenliyor. Ondan sonra da birinci diyor bu diyor işte Best Model of the World. O da senin kurmacan. O da senin tamamen kendince yapmış olduğun bir kurmaca. Hani hiçbirinde adalet yok dediğim işte bu yüzden söylüyorum. Yani tamamen kendileri yazıp, kendileri çizip, kendileri oynuyorlar. İstedikleri şekilde, istedikleri hareketleri dilediği gibi yapıyorlar. Hatta şöyle bir örnek de vereyim size. Best Model'ların bakın tarihe döndüğünüz zaman derelerde belli dönemler belli isimlerin sadece kişileri olurdu. Mesela Selim Boronkay. Bir dönem sadece Selim Boronkay'ın mankenleri birinci oluyordu. Ondan sonra Ataberk Oral'a geçti. Sadece Ataberk Oral'ınkiler birinci oluyordu. Yani dönem dönem aslında kişilere geçiyordu. Erkan Özerman belki uğraşmıyordu ya da uğraşmak istemiyordu. Hani bunlar da var. Yani bu tesadüf olabilir mi? Mesela Selim Boronkay menajer bir kadın. Birini manken olarak yarışmaya sokuyor, birinci oluyor. Ertesi sene başkasını sokuyor, o da birinci oluyor. Ondan sonra bir daha sokuyor biri. Hep senin soktuğun mu birinci oluyor? Sonra Ataberk Oral'a geçti aynı şekilde. Hani burada bile aslında baktığınız zaman orada bir adalet olmadığını, aslında bir kurgu olduğu ortaya
Evet. Ender,